Photoshop programını açtığınızda karşınıza Photoshop'un arayüzü gelmekte. Yeni bir dosya açmak istediğimizde dosya menüsünden en üstte bulunan yeni seçeneğine tıklamamız gerekir. Buna tıkladığımızda bir pencere açılmakta ve bu pencerenin en üstünde ad yazan yere dosyamızın adını yazabileceğimiz bir metin kutusu, onun altında hazır ayar açılır kutusundan dosyamızın ayarlarını belirleyebiliriz. Örneğin bir uluslararası kağıt olarak belirleyebiliriz. Bir fotoğraf olarak belirleyebiliriz. Webde yayınlayacağımız bir doküman olarak belirleyebilir. Mobil aygıtlar için bir dosya oluşturabilir. Film ve video için bir dosya oluşturabiliriz. Örneğin bir sayfa hazırladığımızı düşünelim. Bunu seçtiğimizde veya farklı bir seçim gerçekleştirdiğimizde alt tarafta hazır ayarımıza uygun seçeneklerin görüntülendiğini görüyoruz. Örneğin web seçtiğimizde boyutlarının altı yüz kırk dört yüz seksen veya farklı çözünürlüklerinin olduğunu görebiliyoruz. Uluslararası kağıt seçtiğimizde ve boyut bölümüne baktığımızda burada farklı boyutlarda kağıtların olduğunu görebiliyoruz. A üç, A dört, B beş, C altı gibi farklı türdeki kağıt boyutlarının olduğunu görebiliyoruz ve buradan dilediğimiz herhangi bir tanesini seçebiliyoruz. Kağıt boyutunu seçtikten sonra genişlik ve yükseklik değerlerini yine ayarlayabilme imkanına sahibiz. Buradaki değerleri biz piksel, inç, santimetre, milimetre, punto, pika ve sütunlar olarak belirleyebiliriz. Burada bulunan çözünürlük değeri üç yüz olarak belirlenmiş. Bununla ilgili daha detaylı bilgiyi dersimizin ilerleyen bölümlerinde göreceğiz. Şu an için bilmemizde, bilmemiz gereken şey, burada bulunan üç yüz değerinin piksel bölü inç olduğu, altta bulunan renk modundan R G B, C M Y K, Lab renk, gri tonlama ya da bitmap olarak belirleyebiliriz.
Burada bulunan önemli iki renk modu R G B ve C M Y K'dır. R G B, web'de yayınlayacağımız dosyalarımız için kullanacağımız mod. C M Y K ise baskı, baskı içerisinde kullanacağımız, yani çıktı alacağımız durumlarda kullanacağımız renk modunu içerirler. Hemen yan tarafında bulunan açılır kutudan ise bu rengin kaç bitlik renk olduğunu belirleyebiliriz. Arka plan içeriğinde eğer arka plan rengi seçilirse Photoshop içerisinden belirlenen bir arka planın belireceği, saydam seçildiği durumlarda ise arka planın olmadığı durumlar seçilmiş olur. Alt tarafta bulunan açılır kutudan ise renk profillerini belirleyebiliriz. Piksel boyut oranını buradaki açılır kutudan piksel kare ya da farklı standartlar seçip çalışmamıza göre belirleyebiliriz. Tüm bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra tamam butonuna tıklayarak dosyamızın açılmasını sağlayabiliriz. Açık olan bir dosyayı kaydetmek için yine dosya menüsünden farklı kaydet seçeneği seçilerek kaydedilebilir. Karşımıza farklı kaydet penceresi gelmekte ve bu örnek nokta P S D olarak belirlenmiş durumda. Buradan belirlemiş olduğumuz formatta dosyalarımızı kaydedebiliriz. Buradaki formatlara göz atacak olursak bildiğimiz formatlar GIF, J P G, P N G gibi, TIFF gibi formatların olduğunu görebiliyoruz. Demek ki Photoshop içerisinden oluşturmuş olduğumuz dosyalarımızı farklı görüntü formatlarıyla kaydedebiliyoruz. Burada bizim için önemli olan P S D dosyası. P S D uzantılı dosyalar Flash Photoshop'un ham dosyalarıdır.
Ve kaydet diyerek dosyamızın kaydedilmesini sağlayabiliriz. Bir dosyayı kapatmak için çalışma alanındaki kapat düğmesine tıklamamız bu dosyanın kapatılması için yeterli olacaktır.